Ablanızın sonra telefon, ya o gün içerisinde telefonla ulaştığınızda telefon kapalı mıydı, açık mıydı, mesaj
Telefon kapalıydı ablam.
Ulaşamadık.
yazdınız mı?
Kapalıydı.
Hı?
Kapalıydı, ulaşamadık kesinlikle.
Evden çıkar çıkmaz telefonu kapalıydı. Ondan sonra ulaşılmadı.
Kapatıyor evden çıkar çıkmaz ulaşılmıyor.
Ulaşılmadı telefonla.
Yani aslında o gün Özlem evi terk etmek üzere kendine bir plan
Yok. Evet.
Hı.
yapmış.
Plan da değil aslında. Evde mesela kışlık hazırlıkları varmış.
Bilemeyeceğiz.
Hı hı.
Difrize atacak mesela neydi Filiz?
Evet, yani mesela mısır falan poşetlemiş difrize atacak derin dondurucuya.
Atacak. Planlı değil.
Tezgahta duruyor. Fasulye temizlemiş tezgahta duruyor.
Difrize atacak daha bunları.
Nasıl yani?
Ya şimdi
Mutfakta
Evet.
mutfakta hepsi hazır şekilde.
akşama yemek yapacak aslında.
Yok, kışlık hazırlık
Hayır, derin dondurucuya atacak.
Hı.
yapıyor.
Ama atmamış. Poşette ağızları bağlı tezgahta kalmış.
Daha bekliyor ki atacak.
O zaman bu kadın bir anda evden çıktı.
Bir anda.
Bir anda ya bu ne bu dolap, en azından dolaba atar giderdi eğer hazırlıklıysa.
Bir anda.
Bir anda evden çıkan kadın yanına 5000 TL nakit para alır mı?
Plansız. Ki daha fazla bir para vardı evde, sadece 5.000 alıyor.
Ama 5000'lik markete gidemezsiniz akşam 6.30'da.
Evet.
Yani 5000 lira ya birine borç bir para verecek
İşte markete de gitmiyor.
İşte markete de gitmiyor ablam.
ya artık kaçmayı kafasına koymuş.
O 5 milyar parayla
İşte o kadarını
Alıyor,
otolara gidiyor.
bilemiyoruz.
onunla beraber kayboluyor. İstese daha fazlasını da alabilirdi. Bir yüklü miktarda para vardı evde.
Tabii bu şimdi tamamen biz kendimiz hani akıl yürütüyoruz ya da bir tahminde varsayımda bulunuyoruz. Şimdi evde şiddet var mı kocadan?
Yok.
Yok.
Şiddet desem hani yok diyorsunuz ama bilemeyiz orayı.
Evet,
Bilemeyiz.
İçerisinde de aynen ev içini
bilemeyiz.
Bilemeyiz onu.
bilmiyoruz, ailesini.
Fakat 10 gündür koca yok zaten.
Yok.
Aynen yok.
Özbekistan'da.
Evet.
İşte bir sene içine gidip gidip gelirdi.
Çocuklarla beraber kalıyor.
Evet.
Evet.
Yani iki çocuğuyla yaşamını sürdüren bir kadın.
Evet.
Hani koca yoksa zaten evde kendine göre bir huzur onun
Evet.
Aynen.
için vardır.
Evet.
Sosyal medyada yazışıyor. Çok farklı kişilerle arkadaşlık kuruyor. Onlarla iletişim kuruyor.
Aynen.
Evet.
O gün diyorsunuz ki işte kışlık hazırlıkları yapıyordu. Bunları tezgahta bırakıp gitmiş.
Ki kahvaltısının bulaşıkları bile oradaydı hani. Ki o
Ben şöyle düşünüyorum. Hani bu şimdi sosyal medyanın şöyle tehlikeli bir tarafı var. Birine bir şey gönderdiğinizde, kendinize ait özel bir fotoğraf gönderdiğinizde karşı tarafın sonra bu görselleri size karşı nasıl kullanacağını bilemiyoruz.
Evet. Evet.
Tabii.
Acaba böyle bir durum mu var? Acaba biriyle sözleşti, çocukları bırakıp onun yanına mı gitti? Yani o aşkın peşi, neyse o artık o duygu, onun peşinden mi gitti? Ama anlayamadığım şu var. Başına ne gelirse gelsin, iki çocuğu evde bırakıp nasıl gider?
bırakamaz.
Şimdi bir kız kardeşim kaybolduğu zaman bu Ali Metin Acar'ın farklı farklı hesapları vardı.
Çok
Hı hı.
Biz hani arayıp bunu işte sen mesaj attın, sen en son sen aradın diye şey yaptığımızda bunun birkaç hesabı kapandı.
hesapları var.
Hı hı. Engelledi sizi.
Engelledi.
Yok, hesap kapandı.
Bizim hesap zaten yok. Hani biz olandan bakıyoruz.
Açıktı, gizledi mesela.
Evet.
Hı hı.
En çok popüler olduğu hesabı.
Evet.
Hı
Yok dedi. Mesela hani aileden o oturduğu semte giden oldu.
hı.
Evi belli, adresi belli ama bu evde Ali Metin diye biri yaşamıyor dedi annesi.
Annesi.
Siz şimdi bir adrese gittiniz, kapıyı bir kadın
Aynen bulduk
Evet, evet.
açtı.
adresini, gittiler ailem.
Bu evde Ali Metin yok.
Yok dediler.
Yok, öyle biri yaşamıyor dedi.
Peki siz onun annesi olduğunu nereden biliyorsunuz?
Instagram'da.
Instagram'dan.
Ha bak, sosyal medya böyle bir şey.
Annesini paylaşıyor çünkü paylaştığını
Ha,
Hı, annesini
görmüştük,
Instagram'dan.
de paylaşıyor,
izlemiştik.
Evet.
oradan biliyorsunuz. Güzel.
Gittiklerinde hani yok diyorlar. Tamam diyor, artık burada yoktur bu kişi.
Ama biz orada yarım saat orada işte mesela
Sen gittin ya.
Bekliyorlar.
gidenler bekliyor.
Hı hı.
Yarım saat sonra hani burada oturmuyor, böyle birini tanımıyoruz diyorlar. Yarım saat sonra çocuk mahallenin köşesine çıkıyor.
Evet.
Tam gittikleri esnada çocuk köşeden dönüyor, evine giriyor.
Hı hı.
Ki hani çocuğu da araştırıyorlar, evinde pek bir kalan çocuk değilmiş.
Değil.
Rezidanslarda artı birlerde, 1+1'lerde kalan bir
Evet.
Bunu kimden
Şimdi bak
çocukmuş.
öğrendiniz?
Komşularından, çevresinden.
gidip sen bak giden sensin.
Komşularında. Ha, bu çocuk annesinin evinde çok kalmıyor.
Kalmıyormuş.
Evet.
Bu hafiyeliği siz mi yaptınız?
Evet, ailem.
Evet.
Vallahi helal olsun ya.
Ablam kendisi yaptı.
Ha?
Biz
Hani çünkü
Sen mi
Ben
kendimiz yaptık.
yaptın? Helal olsun sana.
biz bulduk yani, ne şekil olursa olsun gittik gördük. Hani evdeyse alıp gelelim.
yani kapı numarasına kadar öğrendim.
Peki bu adamla Ali Metin'le yüz yüze
Evet, evet, o,
Evet.
geldiniz mi?
evet.
Gelmedik.
Gelmedik daha. O bizim oraya gittiğimizi bilmiyor. Biz sadece kendi bunlar şeyle
Bilmiyor.
Ama annesi biliyor kapıyı, ya bir
gittiler. Evet.
Ben gitmedim.
kadın ha?
Ben gitmedim. Hani resimlerden beni tanır, kız kardeşimin telefonu ondaysa beni tanır diye ben arabada bekledim.
Bilir diye. Bilir. Erkek.
Bize bulanlar gitti. Dayımın kızları gitti kapıya.
Erkek yani akrabalarımız.
Vallahi bravo yani, bak 10 tane kız kardeşiniz var. Ya 10 kız kardeşsiniz.
Evet.
Biri kayıp, diğeri 9'u sizi bulabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Yapar.
Yani şimdi bu 9 Ekim tarihi Özlem Yılmaz kayıp sevgili seyirciler, onu arıyoruz. Gören, tanıyan, bilenler ulaşsınlar.
Evet.
Ama dediğim gibi bu sizin için, bu arada Ali Metin'in fotoğraftaki kişinin söz hakkı ve cevap hakkı vardır.
Evet.
Siz sosyal medyada 9 Ekim'de evden kaçan bu hanımefendiyle samimi yazışmalarda bulunan, o son günde tamam canım cümlesini yazan kişisiniz.
Evet.
Aile sizin yanınızda olacağından da şüpheleniyor. Söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullanmanızı isterim.
Ki lafınızı böldüm. İrtibata da geçiyorlar. Ben öyle birini hani konuştum konuşmadım değil, yanımda değil. Papağan gibi aynı kelimeler. Yanımda değil, yanımda değil, yanımda değil.
Siz buradan ablanıza nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz? Önce Yağmur sen, Özlem'e.
Çocuğunu bırakmaz. Eşini seven insansın. Çocuğunu seven insansın. Bunu yapacak bir insan değilsin. Aklımıza en son kişi sen gelirsin. Dön. Annem perişan. Gecenin bir yarısı camları açıyor. Belki kapının önündedir. Yazık günah. Dönsün gelsin.
Çocuklar ne durumda?
Çocuklar yok. Çok güzel bakılıyor.
Arada gidip geliyorlar bize.
Hı hı.
Çağırdığımız zaman getiriyorlar.
Babaannedeler.
Babaannedeler. Kız zaten bizi bilmiyor fazla. Gelmezdi gitmezdi.
Niye? Ne kadar süredir böyle gelip gitmez?
Ya kız doğduğundan beri 2-3 sefer geldi gelmedi.
O zaman bir yıldır mı Özlem'de değişiklikler var?
Ya oldu olası öyle.
Yok, Özlem oldu bitti öyle yani Özlem.
Oldu olası öyle.
Ya oraya evlendikten sonra Özlem değişmeye başladı yani.
Değişti.
Bilmez yani
Nasıl
Evlendikten.
bizlere.
değişti?
Bizimle hani konuşmalarına ara verdi.
Yani bizleri bilmez yani.
Annemlere pek gidip gelmez oldu. Çağıracağımız zaman arayın beni. Davet ister gibi çağırın ben gelim Yağmur Çay'a.
Siz bunu diğerleri aranızda dedikodusunu yapar mıydınız?
Buydu. Yapardık Özlem niye böyle <laughs> söylüyor? O derdi ben arayayım. Ben derdim ben aramam bu sefer sen ara. Hani çünkü sürekli davet isterdi.
Arkadaşları var mıydı?
Yok arkadaş çevresi de pek
İdare ediyordunuz.
Arkadaş yok. Aileyle görüşmesi de teklif üzerine mi geliyordu size?
yok. Aynen bak biz kız kardeşler konuşurduk sürekli hani her gün her dakika yazardık konuşurduk mesajlaşırdık. Hani değişime gidip gelmezdi.
Hani o da biz eşine söyledik yani Özlem gidip gelmiyor, sebep ne?
Acaba sebebi ne diye
Hani Özlem gelse dedi ben getirmeyecek değilim. Sorabilirsiniz. Hani biz bunu Özlem'e de hani gitmeden önce sorduk.
söyledik.
Özlem hani sen mi gelmiyorsun, eşin mi getirmiyor?
Sıkıntın mı var?
Hayır dedi. Oktay getiriyor, ben kızım rahatsız çıkmasın, nazar değer.
Allah razı olsun.
Hasta kızım.
Hep kızım rahatsız, kızım hasta.
Sizde mi nazar değecek? Aman!
Ya bize resmini bile atmazdı.
Evet.
Şimdi devam edeceğiz ama bu arada anneniz telefon attığında. Anne kaç yaşında?
Anne 58.
40, 58, 58.
Kaç? Siz kaç yaşındasınız?
Ben 40.
Ah maşallah.
En küçüğümüz 20.
İslim Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk canım benim.
Özlem'i aramak üzere bütün evlatlarınız burada. Kız kardeşlerine çağrıda bulunuyorlar. Sizin için de zor bir durum.
Evet, evet, evet. Evet.
Buradan kızınıza neler söyleyeceksiniz? Çocuklar babaannedeymiş sanırım, sizde değilmiş.
Evet. Evet anam, evet. Bizi perişan etti, evet.
Sizi perişan etti.
Eyvallah.
Aklınız alıyor mu Özlem'in gitmesini, çocukları bırakmasını, bir anda ortadan kaybolmasını?
Hiç aklım ermiyor. Hiç aklım ermiyor. Akıl etmeyecek bir şey. He, hiç kendime inanmazdım böyle bir şey.
Yani Özlem gidecek gibi değil.
He, bile yapacak bir kız değildi kesinlikle. He. Ne olduysa biz de bilemeyiz. He.
Bu arada Özlem Yılmaz'ın kayıp başvurusu Gaziantep Nizip'ten yapılmış.
Aha.
Evet.
Sizin babanız kayınpederi tarafından mı?
Kaybolduğu gün.
Sizin
Evet, kayınpederi.
Yani
kayınpeder tarafından yapılmış. Yani Özlem'in neden gittiğini ben de anlayamıyorum. Hani ortada koca ile ilgili sizin iddianız o, problem yok.
anlam yok, sebep yok.
Ne sıkıntısı vardı ya da sosyal medyadan birinin rüzgarına mı kapıldı?
Biz de öyle düşünüyoruz.
Biz öyle düşünüyoruz he. Biz öyle düşünüyoruz he.
Kandırıldı.
Yani biri onu ikna etti. Ben kandırılma olayına çok inanmıyorum. Yani o da senin tercihin orada olmak.
Saf biri kanar.
Ha?
Saf.
Nasılsa.
Çok saf.
Kalbi çok temiz bir insan.
Yani çok temiz kalpli.
Gülen, şakalaşan.
Hayatım yani kardeşlerine beni davet edin, davetiye çıkartın
Ya öyle.
Evet, o konuda tabii şey.
diyen Özlem, sosyal medyada yabancı bir adama gel hemen de gidelim der mi?
Çabuk hani samimilik arkadaşlık kurabilir.
Yani kendi kardeşine, ailesine mesafesi olan birinin diğer yaşamının dışındaki insanlara daha fazla duvar örmesi lazım.
Çok samimi olabilir hemen.
Bir de tamam canım
Bunu demek istiyorum.
Ha? Ha.
Hemen samimilik kurabilir,
kime dersiniz?
Samimi...
güvenir. Saf çünkü güvenir. Hemen karşısındakine tamam güvenir.
Peki. Şimdi Ali Metin Acar da telefon hattındaymış. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz Ali Metin Acar.
Teşekkür ederim abla, hoş buldum.
Söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullandığınız için de teşekkür ederim. Özlem Yılmaz'la sosyal medyadan ne kadar süredir arkadaşsınız? Ve Özlem sizin yanınızda mı?
Vallahi. Yo abla bak, ben şu an beni aradılar ve ben şok oldum. Hani gerçekten de hani bu olayları tam bilmem.
Hiç şok olma, boşuna şok olma.
Şok olma.
Evet.
Hani şunu da söyleyeyim abla, ben şikayetimi de bulunacağım. Hani ben daha 22 yaşında bir gencim ve benim hani aradılar.
22 yaşındasın.
Sen 22 yaşında bir gençsen evli bir bayanla nasıl konuşursun?
Takip.
Tamam canım adlı mesajı neye dayalı yazarsın?
Ablacığım bak. Esra abla.
Heh, şimdi sizi dinlemek istiyorum. Siz Özlem Hanım'la takipleşiyor muydunuz bu kayıp Özlem Yılmaz'la?
Evet abla, benim sosyal medyama girebilirsiniz. Benim 6000-7000 tane takipçim var. Hani orada zaten
Özel WhatsApp'tan yazışıyor muydunuz onunla?
numarasını attı, yazıştık, oldu bitti abla.
Ne zaman yazıştınız en son?
Vallahi en son vallahi hatırlamıyorum abla ya.
Neye ilişkin
Ne?
9 Ekim 16.28 veya 32 civarında ben sana hatırlatayım.
konuşmanız?
Neydi yazışma?
Arkadaşlık mı?
Evet, o yazışmayı merak ediyoruz.
Sevgili mi? Duygusal mı?
Evet.
İşle ilgili mi? Nedir? Yazışmanın anlamı ne?
Bak abla, ben fotoğrafçıydım.
Evet.
Bana sosyal medyadan dedi ki fotoğrafımı çeker misin dedi. Hatta çocukları da varmış.
Hı hı.
Ben de dedim ki ben dedim Antep'te fotoğrafçıyım dedim.
Hı hı.
Dedi tamam dedi, olur dedi. Ben dedi Antep'te işlerim var dedi. Geldiğimde çeker misin dedi. Olur dedim. Ondan sonra bir daha ulaşamadım.
Peki ama siz ona tamam canım diye bir mesaj atmışsınız.
Şimdi tanımadığımız biri.
İnsan tamam canımı tanıdığı birine
Tanımadığın bir insana nasıl
Abla.
yazar.
canım dersin?
Hı.
Abla.
Hı.
Sesim geliyor mu?
Dinliyoruz.
Hani bu canım dedim diye hani bu herhangi bir ilişki olma anlamına gelmez. Benim yaşım kaç? O dediğiniz
Yo.
Ne kadar süredir yazışıyordunuz Özlem Yılmaz'la?
Alo. 2 hafta bile olmadı abla.
2 haftadır. Gece gündüz yazışır mıydınız?
Yalan.
Yo hayır asla.
Yalan, yalan,
Tamam resim çek dedi.
Peki bu
Size
yalan.
kadar kısa bir
Hayır,
teklifte bulundu. Siz
süreli
2 hafta değil, yalan.
hayır dediniz.
arkadaşlıksa sen nasıl bu iki kısa süreli bir iki hafta diyorsun? Nasıl tamam canım? O canım samimiyetini nereden buluyorsun?
Yalan, yalan. En az 3 aydır bundan konuşuyormuş Esra Hanım.
Ya bakın.
Seninle en çok konuşan bu.
Bu.
Dokümanlarda mevcut.
En çok ikisi iletişim
Yalan 2 hafta deme ya. 2
Evet.
kurmuşlar.
hafta dedim ben
Evet.
Şimdi telefon kayıtlarına göre konuşuyoruz.
utandım ya. 2 hafta deme şunun şurasına.
Telefon kayıtlarında en fazla sizinle bir de Afyonlu biriyle konuşmuş.
Evet, hatta bana ben dedi eşimle mi dedi birinden dedi Afyon'a taşınacağım dedi.
Afyon'a.
Evet.
Eşi Özbekistan'da Afyon'a nasıl taşınacak?
Aile sorunlarından bahseder miydi, kocasıyla ilgili sorunlardan?
Bana bir şey anlatma. Biz dedi. Hatta biz dedi Afyon'a taşınacağız dedi.
Peki sen Özlem'le ilgili neler biliyorsun?
Yalan ya, ağzının içi
Sana
Yalan.
yalan dolu.
kendi özel hayatına dair bilgiler verdi mi?
Yalan.
Yo hayır. Hatta bak abla.
Dur. Hı.
Esra abla.
Hı.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Hatta biz konuştuk ya hani. Ondan sonra zaten ben mesaj attım, bir daha cevap alamadım bundan.
Hayır, şimdi siz kaç hafta boyunca konuşuyorlar?
Hani zaten
En uzun yazışma?
Tamam, onun dediğinle hadi sayalım 2 hafta.
3 haftadır
Evet.
Tamam.
yazışıyorsunuz Özlem'le. Bu yazışmanın içeriğinde insan özel hayatına, ruh haline ilişkin şeyler de yazar.
Ne konuştun?
Kocasıyla sorunlarından bahseder miydi?
Heh.
Yalnız olduğundan bahseder miydi sana?
valla bana bir tek kayınvalidemle anlaşamıyorum diyordu.
Başka?
Başka bir şey demedi. Başka sorunum yok. Sadece bu dedi hani.
Ya oğlum 22 yaşındasın, genceciksin, bir hatırla ya.
Hayır, kayınvalideyle alakası yok.
Madem eşinden bu şeyini biliyor, kayınvalidesi
Kaynanasıyla iyi.
Dur, kayınvalideyle ilgili.
ne biliyor? Sen nasıl samimiyetli kurmuyorsun o zaman?
Kayınvalidesini...
Efendim?
Dur kız, kafamı da karıştırdınız. Şimdi bu kayınvalide konusuna geldiğinize göre artık özel hayatıyla ilgili sana güvenip açılmaya başlamış demektir. Bir hatırla neler söylediğini.
İşte Afyon'a taşınacağım dedi abla ben.
Afyon'a taşınacağım dedi.
Evet.
Başka? Kayınvalidesiyle sorunları neymiş?
Bana sadece anlaşamıyoruz dedi.
Tamam, başka ne anlattı?
Dedim neden dedim hani aynı evde mi yaşıyorsunuz dedim. Evet dedi. Dedim eşim dedim engel olmuyor mu? Eşim burada değil dedi.
Neredeymiş eşi?
Vallahi bir yabancı ülke söyledi ama tam hatırlamıyorum ya.
Gecenin atıyorum birinde de ikisinde de yazar mıydı sana?
Yo hayır, gündüz ya.
Gündüz.
Siz fotoğrafçısınız ya, çektiği fotoğrafları bu güzel olmuş mu diye size gönderdi mi hiç Özlem?
Evet. Yok abla hiç göndermedi fotoğraf.
Yani bir değerlendir bakalım bu nasıl, bu görsel nasıl dedi mi? Bunu paylaşayım mı, göndereyim mi size diye.
Yo hayır. Yo hayır ya zaten bak
Size yazışmanın dışında hiçbir fotoğraf gönderdi mi?
hiç fotoğraf gönderdi mi? Bir tane gönderdi diye hatırlıyorum abla.
Bana o fotoğrafı atabilir misiniz?
Evet.
Vallahi yok abla ya.
Nasıl yok ya?
Ya sen fotoğrafçısan fotoğraf nasıl
Vallahi sildim.
Bak ilkin
olmuyor?
Şimdi şunu da merak ediyorum.
diyorsun ki atmadı.
Şimdi senin TikTok'ta bir sayfan var.
Evet.
Bu TikTok'taki sayfaya Özlem takip <clears throat> isteği gönderiyor. Sen onu kabul ediyorsun, sonra yazışmaya mı başlıyorsunuz?
Evet.
Tamam. Yazışmaya başladınız. Yani seni niye takip ediyorlar ya da sen onu niye takip ediyorsun?
Ya mesela abla benim videolarım hep böyle eğlenceli, komik olduğu için takip ediyorlar. Hani ben o üst tarafta da fotoğrafçı diye yazıyor.
Peki. Hı. Hı hı.
Hiç de
O yüzden.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
eğlenceli komik değil ama.
Yani
Fotoğrafçı değil.
Sen rapçi misin yoksa fotoğrafçı mısın?
neyci?
Sen sürekli TikTok'ta rap tarzı şeyler söyler.
Rap.
Ben fotoğrafçı olduğunu hiç görmedim veya bir kişinin fotoğrafını paylaştığını görmedim.
Hep rap mi yapıyor?
Ya normal.
He, kendi kendine şiirler, rapler, isyankarlar, bilmem psikopat psikopat yazılar.
Ya rap de değil ya sürekli.
İşte insanlar olmak istedikleri kişiliği sosyal medyada ortaya çıkartıyorlar.
Şimdi kız kardeşimin,
Takipçiler bayan mı erkek mi? O yaş kategorisi nasıl?
Genellikle erkek.
ben sana söyleyeyim.
Yani bayan.
Geneli bayan.
Geneli bayan.
Gene.
Çünkü ben hepsini takip ettim. Geneli bayan. 3-5 tane erkek var. Onun dışında bayan.
Şimdi sevgili seyirciler, Özlem Yılmaz'ı arıyoruz. Ali Metin Acar, size telefon hattından ayrılmayın. Ablanızın en çok yazıştığı kişi bu. Bir de Afyonlu bir insanla da yazışmış.
Evet.
Evet.
Özlem Yılmaz 9 Ekim tarihinden beri kayıp.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.